Bu bir aşk hikayesi değildi. Bu bir savaş hikayesiydi. Bir kadın, milyarların sevgilisi ve bir sistem, onun susmasını isteyen. Bu videoda yalnızca Diana'nın ölümünü değil, bir imparatorluğun en karanlık yüzünü konuşacağız. Prenses Diana sadece bir isim değil, bir devrimdi. Onu diğerlerinden ayıran şey güzelliği ya da ünvanı değildi. Halkla arasındaki o görünmez bağydı. Çocuklara sarıldı, hastalara dokundu, protokolleri yırtıp attı ve tam da bu yüzden o kraliyet için fazlaydı. Kraliçe Elizabeth soğuk, kararlı, değişmeyen duvarlar gibi. Onun dünyasında kurallar kutsaldı, duygular değil. Ve Diana duyguların ta kendisiydi. İnsanlığın yüzüydü. İki farklı dünya aynı çatının altında çarpıştı. Prens Charles'ın kalbi çoktan birindeydi. Camilla, Diana yalnızlaştı ama güçlendi. Halkla birlikte yürümeye başladı. Kraliçeden daha çok sevilmeye. Ve bu kabul edilemezdi. Çünkü artık bir eş değil, bir tehdit olmuştu. Sonra Dodi Al-Fayed geldi. Müslüman, zengin, farklı. Ve o gün sarayın içinde sessiz bir alarm çaldı. İddialar daha da büyüdü. Diana hamileydi denildi. Eğer bu doğruysa bu çocuk kraliyet soyuna karışacak ilk Müslüman olacaktı. Ve işte bu noktada devreye giren başka güçler olabilir miydi? otuz Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi gece, Paris, siyah bir Mercedes, tünel, takipte paparaziler ya da başkaları, kaza, Diana ölüyor, dünya duruyor. Ama dikkat, kamera yok, koruma yok, emniyet kemeri takılmamış, sürücü alkollü, ambulans gecikmiş. Bu kadar tesadüf. Sadece tesadüf müydü? Ve sonra sessizlik. Kraliçe günlerce konuşmadı. Bayrak inmedi. Yas tutulmadı. Sanki bir şey olmamış gibi. Ama halk uyandı ve ilk kez kraliyete karşı konuşmaya başladı. Diana öldükten sonra bile kalplerde yaşıyordu. Peki gerçek miydi? Bir kaza mı? Suikast mi? Planlı bir susturma mı? Silen belgeler, kaybolan güvenlik görüntüleri, susturulan tanıklar. Gerçeğe bu kadar yaklaşıp elimizden kayıp gitmesi tesadüf olabilir mi? Diana susturulduysa neden? Ve eğer susturulduysa kim susturdu? Diana'nın ölümü bir kapanış değildi. Bir kapıydı. Bize başka bir gerçeği açan.
Diana susturulduysa neden? Ve eğer susturulduysa kim susturdu? Diana'nın ölümü bir kapanış değildi, bir kapıydı. Bize başka bir gerçeği aralayan. Bugün bile bu videoyu izliyorsan o gerçek hala bir yerlerde kıpırdıyor. Çünkü Diana gerçekten hiç ölmedi. Eğer bu video sana dokunduysa bu hikayelerin peşini bırakma. Çünkü bazı ölümler gerçeğin ta kendisidir.